Kastamonu basınımızın çok kıymetli temsilcileri, çok değerli büyüklerimiz, kardeşlerimiz, kıymetli yönetim kurulu başkanımız, İl Genel Meclisi Başkanımız, İl Genel Meclisi Grup Başkanımız, derneğimizin çok değerli kıymetli yönetim kurulu üyeleri, hepiniz Cumhuriyetimizin 2. Asrında Kastamonu temalı toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir Kastamonu akşamında, kışın yoğun olduğu bir zamanda soğuk demediniz. Akşam vaktinde bizlerle birlikte oldunuz. Hepinizin ayağına sağlık. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Kısa bir bilgilendirmeden sonra sözümüzü Yönetim Kurulu Başkanımıza vereceğiz. Akabinde ben programın akışıyla ilgili sizleri de bilgilendirmiş olacağım. Şimdi konumuz Cumhuriyetimizin 2. Asrında Kastamonu. Kastamonu'nun bulunduğu pozisyon, bu durumda bizlere düşen görevler, sizlere düşen görevler, yapmamız gerekenler, sizlerin fikirleri, bütün kesimlerin fikirleri Kastamonu için mutlaka önemli. Bugüne kadar farklı toplantılar yaptık, farklı kesimlerle bir araya geldik. Bugün de siz kıymetli gazeteci kardeşlerimizle, büyüklerimizle birlikteyiz. Elbette ki her tarafta problemler var, sıkıntılar var. Bunlar mutlaka da giderilir. Giderilmesi için de mutlaka dikkat alınması gereken konular sizlerin de bizlerin de malum olduğu üzere var. Bunlarla ilgili olarak kısaca söylersem, bizim unuttuğumuz, aklımıza gelmeyen, bugüne kadar dikkate alınmayan, almadığımız ya da 5 tane temel konu var bize göre. Birincisi hepimizin en büyük isteği, arzusu olan tabii ki adalet konusu. Adalet olmadan herhangi bir işin istenilen sonuca istenildiği gibi ulaşması mümkün değildir. Eğer ulaşıyorsa da o mutlaka hakim kalmaktadır. Onun için bizim unuttuğumuz değerlerimizin en başında adalet geliyor. Hem mazluma da lazım, hem zalime de lazım. Mazlumun hakkının alınması için, zalimin de zalimliğinin ortadan kaldırılması için mutlaka adalete herkesin her zaman, her şartta ihtiyacı var. Yine ihtiyacımız olan en temel konulardan diğeri emanettir. Bu vücut da emanet, yaşadığımız çevre de emanet, bu zaman da emanet. Bu emanetin mutlaka vadesi var. Belli bir zaman sonra bu imkanlar ortadan kalkacak, nefesler tükenecek. Mesele bu nefeslerin, bu ömrün doldurulması, bu emanetin sahibine olduğu gibi güzel bir şekilde, dolu bir şekilde iade edilmesi. Bu emanetin içerisinde de hepimize tabii ki bu şekilde en ağır yükümlülükler mutlaka yüklenmiş ve insanoğlu bunu yüklenmiş. O zaman bu emanete sahip çıkmamız gerekiyor ve biz de burada hem sizlerin vasıtasıyla, hem görüştüğümüz kesimler vasıtasıyla, hem derneğimizin mensuplarının yaptığı çalışmalarla biz elimizden geldiği kadar bu emanetlere sahip çıkmanın gayretini gösteriyoruz. Yine en çok ihtiyacımız olan konulardan birisi liyakat konusu. Bu da işin ehiller vasıtasıyla yapılması, liyakatli insanlar vasıtasıyla yapılması, istenilen sonucun en azami oranda elde edilmesi için en temel konulardan biri olarak hep karşımızda duruyor. Maalesef bunun sıkıntısını da sizler de görüyorsunuz, bizler de görüyoruz. Bulunan şartlarda da yapılan işlerde de liyakatın ne kadar önemli olduğu hepimiz için gözlerimizin önünde bir örnek olarak durmakta. Dördüncü bir konu olarak meşveret en temel konulardan biri. Bizlerin işler hep istişareyledir.
Değişik kesimlerle Kastamonumuz için bir istişare toplantısı yaptık. Farklı zamanlarda bu istişareler gerçekleşti. Bugün de bu istişaremizi siz kıymetli basınımızın güzide mensuplarıyla gerçekleştirmiş olacağız. Meşveret olmadan bir toplumun ilerlemesi de mümkün değildir. Meşveret olmadan istenilen güzel bir sonucun elde edilmesi de aynı adalette olduğu gibi mümkün değildir. Hepsi bunlar birbirine nihayetinde bağlı olan unsurlar. Ve en son 5. temel olarak ihtiyacımız olan konu maslahat. Toplumun menfaati için, bizlerin menfaati için, istenilen sonuçların aynı şekilde en güzel şekilde gerçekleşmesi için toplumun ihtiyaçlarının en önde tutulması gerekir. İsteklerin en önde tutulması gerekir. Toplumun yaşadığı her şey bu maslahatın gerçekleşmesinde ortaya çıkacak imkanları da eksiklikleri de mutlaka gösterir. Haliyle bu maslahatın elde edilmesi için de, meşveretin gerçekleşmesi için de, liyakatin bulunması için de, emanetin sahip çıkılması için de, adaletin gerçekleşmesi için de hepsi birbirine silsileyle bu toplantılar içerisinde biz elimizden geldiği kadar bunları tatbik etmeye çalışıyoruz, yansıtmaya da çalışıyoruz. Dolayısıyla bu konularla bir adım atmış olduk. Bu konularla biz çalışmalarımızı başladık. Hem kendimizde tatbik ettik hem de irtibat içinde olduğumuz, iletişim içerisinde olduğumuz her tarafa da bunları yayarak bu çalışmaları sürdürmenin gayretindeyiz. Şimdi ben bu girizgahtan sonra sözü ilk önce yönetim kurulu başkanımıza vereceğim. Akabinde bana göre sol taraftan başlamak üzere bütün siz kıymetli kardeşlerimizin, büyüklerimizin görüşlerini alacağız, not edeceğiz. Sizlerin fikirlerine mutlaka değer veriyoruz. Sizler olmadan bu şehrin mutlaka ki en temel taşlarından biri eksik demektir. Sizlerin varlığı hem bizlere güç veriyor hem Kastamonu'ya güç veriyor ve gerçekten çok önemli bir görevi ifa ettiğinizi siz bizlerden daha iyi biliyorsunuz. Yaz kış demeden zor şartlarda belki emeğimizin karşılığını da alamıyoruz ama bir gayrettir, bir mücadeledir. Bu mücadelenin de yapılması gerekir. Bugün Kastamonu'da bu mücadeleyi sizler de en başta gelen insanlar olarak yapıyorsunuz. Bu vesileyle tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Şimdi sözü ben açılış selamlama konuşması yapmak üzere Yönetim Kurulu Başkanımız Tugay Civelekoğlu Bey'e veriyorum.
Kastamonumuzun maddi ve manevi olarak kalkınmasının çağa uygun, planlı ve programlı bir şekilde hazırlanmasının metotlarını belirlemeye çalışacağımız süreçte basınımızın kıymetli mensuplarının görüşlerini almak üzere düzenlediğimiz toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Toplantımız Kastamonumuz için, ülkemiz için, dünya için en güzel neticelere vesile olmasını niyaz ediyoruz. Sizlere de en derin hürmet ve muhabbetlerimi sunarak sözlerime başlamak istiyorum. <clears throat> Bizler bu yola çıkarken Mevlana'nın ifadesiyle dün dünde kaldı cancağızım, ne kadar söz varsa düne ait, şimdi yeni şeyler söylemek lazım diyerek yeni bir şeyler söylemek ve söylenenin takipçisi olmak ve elimizden geldiğince gerekeni gerçekleştirmek üzere yola çıktık.
Bu toplantılarımızda bu topraklarda yaşayanlar olarak 3-5 kişinin değil, herkesin söz hakkı olduğuna inanıyoruz. Bu sebeple de tüm kesimlerle toplantılarımızı icra etmeye gayret ediyoruz. Bugün de sıcak, soğuk, kar, kış demeden zorlu şartlarda görev yapan siz çok kıymetli güzide basınımıza bir aradayız. Bu vesileyle bize yalnız bırakmayarak toplantılarımıza şeref verdiğiniz için tekrar tekrar her birinize teşekkürlerimi sunuyorum. Kastamonu'da her ne olursa olsun ilk sizler duyarsınız, acısını da sevincini de ilk sizler yaşarsınız. Sizlerin vesilesiyle tüm herkes haberdar olur. Bu sebeple çok özel bir görev yapıyorsunuz. Burada bu akşam sizlerin her birinizin söyleyeceği her kelime bizler için, Kastamonu için çok değerlidir ve çok ve çok önemlidir. Yarınlarda bunu gösterecektir. Zira sizler tecrübeli, tecrübeli olaylara farklı pencerelerden bakabilen, okuyabilen insanlarsınız. Bu nedenle sizlerin görüşlerinizin sadece bizim toplantımız açısından değil, tüm platformlarda hak ettiği karşılığını bulacağına inanıyoruz. Bu manada geçmişe etkimiz olamaz. Lakin şu an ve gelecek etki alanımızdadır. İnanıyoruz ki sizlerin de söyleyeceği çok sözler vardır. Paylaşmak istediğiniz çok konular vardır. Çok kıymetli fikirleriniz vardır. Bugüne kadar hep başkalarının konuştuğunu insanlara aktardınız. Bu akşam da Kastamonu'nun geleceği adına, tüm hepimizin geleceği adına sizin söyleyeceklerinizin aktarılmasını sizlerden talep ediyoruz. İlk talebimiz de Kastamonu adına yapılan ne varsa gizli kapaklı olmamasıdır. Her şeyin şeffaf olmasını istiyoruz. Kimin ne konuştuğundan Kastamonu'nun haberi olmalıdır. Çünkü konuşulan her ne ise konu Kastamonu'ysa içeriği Kastamonu ve burada yaşayanlar demektir. Haliyle bu topraklarda yaşayan herkesi ilgilendiren konulardan herkes haberdar olmalıdır. Onun için Kastamonu menfaatlerinde basınımıza kapalı toplantılar olmamalıdır. Bizler insanların en hayırlısının insanlara en faydalı olanlar olduğunu ilke edindik. Bizler insanımızın ve ülkemizin derdini dert edindik. Kastamonumuz için, bu şehrin insanları için her manada müreffeh bir hayatın ve insanın fıtratına uygun bir sürecin gerçekleşmesi için gayret gösteriyoruz ve bir sorumluluğu kuşanıyoruz. Bunu niçin yapıyoruz? Şems Tebrizi'nin ifadesine söylersek, hayatta olabileceğiniz en güzel yer bir duanın içerisinde yer almaktır. Sözünün manasına uygun olarak ardımızdan sadece Allah razı olsun denilmesi için bu çalışmayı yapıyoruz. Bu toplantımıza katılımınız için siz kıymetli gazeteci kardeşlerimize, büyüklerimize, derneğimiz ve kendi adıma çok teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum.